Merhaba, on sıfır yedi iki bin yirmi dört İstanbul ikinci altılı ganyan tahminlerinde sizinle beraberim. Birinci ayak üç yukarı İngilizler handikap on altı iki bin metre sentetik yarışında dokuz numaralı Giatres'in yarışın temposunu kurmasını bekliyorum. Eğer yarış tempolarını ayarlayabilirse kazanma şansı var. Bu safkanın illaki liderlik alma gibi bir derdi yok. İkincilikte de gidebiliyor. Hafif kilosunun avantajını kullanarak kazanabilir. Üstüne de iyi bir jokey almış. beş nolu Anadolu lideri. Yarışı orta grupta takip etmesini bekliyorum. Eğer yarış tempoları yükselirse şanslı olacağını düşünüyorum. dört nolu Human Tork liderliği almak isteyebilir. dokuz numaralı safkan Giatres de buna müsaade edebilir. Bir şekilde arka grubu uyutursa şanslı olabilir. yedi nolu Crownet yarışı orta grupta takip edecek. Yarış hızlanırsa kilosunun avantajını en iyi şekilde kullanacaktır. sekiz numaralı safkan Efsane Can yarışın hızlanması durumunda etkili sprint ile devreye girebilir. on numaralı safkan Matrix yarışı orta grupta takip edecek. Bu kilosuyla yarışın sürprizini yapmaya çalışacak. üç nolu safkan King of Twin son yarışı oldukça dikkat çekici olsa da bu kiloyla kazanma şansı bence sürpriz olur. Son yarışında takipte gitmişti ve elli kiloydu. Şimdi ağır kiloyla ön grupta yıpranabilir. Ama şansını geride bekleme yaparak denerse şanslı olabilir. Sıralamam dokuz, beş, yedi, dört, on, sekiz, üç. İkinci ayağa geldiğimizde dört yukarı Araplar şart dört bin altı yüz çim metre yarışında dört yukarı Araplar şart dört bin altı yüz metre çim yarışında Altınoğlu Safkan Sülümbike geçen seneden beri toparlanamadı. Üzerine başarılı yarış koştuğu Vedat Abiş'i almış. Kalıplarını da görmediğim için düzelip düzelmediği hakkında bir fikrim yok. Jokey ısrarı nedeniyle yazıyorum. dört numaralı El Savaş yarışın temposunu kurmak isteyebilir. beş numaralı Safkan A Turbo ile birlikte. Yarışı hızlandırmaları durumunda ikisinin de gücü bitebilir. dört numaralı Er Savaş, Bornovalı ve Deniz Efe'nin tempo kurduğu yarışta bile önlerde konumlandı. bir nolu Safkan Leonidas takipte giden Safkan ön grup arkası bekleme yarışı yapıyor. Yarış hızlanırsa bu aprantiyle işinin zor olduğunu düşünüyorum. Belki yarış düzlük yarışına dönerse şansı sürpriz de olabilir. iki nolu Safkan Duman yarışı orta grupta takip ediyor. Yarışın hızlanması durumunda iyi koşabilir. yedi numaralı dişi Safkan uzun aradan sonra bir yarış gördü. Yarışın hızlanması durumunda yarışın sürprizini yapabilir. üç nolu Safkan Akkula on yaşında. Safkan iki yarış önce başarılı sayılabilecek bir koşu koştu. Şansının sürprizden öteye gideceğini sanmıyorum. Bu yarış için sizlere söyleyebileceğim form durumları, form durumları inişli çıkışlı safkanların bir yarışı bir yarışını tutmuyor. Dolayısıyla ben burada sürpriz bir sonuç çıkarsa şaşırmam. Ben bu ayağı kapadım. Sıralamam altı, dört, beş, iki, bir, üç, yedi. Üçüncü ayağa geldiğimizde ise dört yaşlı Araplar kısa vade dokuz, bin beş yüz metre sentetik yarışında dört nolu safkan Zincir Koparan artık formunu bence yavaş yavaş buldu. İlla ki ön tarafta yarışın temposunu kurma ısrarını da geride bırakmış. Yarışı iki üç takip etmesi durumunda kazanma şansını yüksek görüyor ve sizlere alternatif banko öneriyorum. üç nolu safkan O bir Çelik yarışta ikincilikte Yaşar Serap'ın peşine takılıp gidecek. Virajdan sonra zincir, zincir koparanına beraber fotoya kadar mücadele etmesini bekliyorum. Ama ben zincir koparanı bir adım önde gördüğüm için alternatif banko verdim. Dördüncü aya geldiğimizde ise iki yaşlı İngilizlere ait Maiden yarışında iki numaralı Fatih Mehmet ile başlayacağım. Düzenli idmanlarla yarışacak. İlk yarışında kulvardan çıkınca öne hamle yapmak istiyor. Önü kapanıyor. Viraj dönülürken önüne bir safkan çıkıyor, aksiyonu bozuluyor. İç kulvara giriyor, yine yol bulamıyor. Bir yarışta bir safkanın başına ne gelebilecek varsa hepsi gelmiş. O yüzden sizlere günün özelinde alternatif banko olarak verdim. yedi nolu Zaganos hazırlıklarını Kocaeli'de yapmış. Ee, bir yarış görmüş. bini bir dört. Gayet sağlıklı görünüyor. Bodyguard Hero yavrusu olduğundan sürpriz şansı verdim. Bir numaralı safkan Ersten Pilot. Bu safkanın da çıkışta problem yaşayan safkanlardan biri arkadaşlar. Seri bir safkana benziyor. Etkili koşabilir. altı numaralı safkan Vermax işte ilk yarışında etkili bir sprint attı. Öndeki iki taya yapabileceği hiçbir şey yoktu. Yine etkili koşabilir. dokuz nolu safkan dişi safkan tezgahtar Nebahat ön grup arkası takip edeceği yarışta yarışın sürprizini yapabilir. Arkadaşlar sıralamam iki, altı, bir, yedi, dokuz. Beşinci ayağa geldiğimizde ise dört yaşlı Araplar handikap on altı bin dört yüz çim yarışında üç nolu safkan Mercan Tay'ı günün bankosu veriyorum. Çıktığı gibi beyaz bayrak ayna yapmasını ve kazanmasını bekliyorum. yedi numaralı Kerpiçli liderlikte ısrar ederse bile kazanacağını düşünüyorum. Bir koşu evvel koştuğu yarışın tempoları e, çok iyi tempoydu. Duracağı benzemiyor. Bence günün bankosu olmayı hak ediyor Mercan Tay. altıncı ayağa geldiğimizde ise bu koşuda dört yukarı Araplara ait handikap on beş bin dokuz yüz çim yarışında dokuz nolu safkan Koşar Zeynel yarışın temposunu kurmasını bekliyorum. Yavaş bir tempoda geçecek yarışta sonlarda nefesi kalırsa günün sürprizini yapar. on bir nolu safkan Beren Kız son ikinciliğiyle Antalya'dan formda geliyor. Sürpriz şansı olduğuna inanıyorum. on numaralı Canoğlum kilosunun avantajıyla etkili bir sprint bekliyorum. İyi koşabilir. Birincilik fotosuna yakın. sekiz nolu safkan Tarsus Şelalesi. Bu safkanda yarışın aşırı hızlanmasından faydalanıp etkili sprintle sonuca gidebilir. dört nolu safkan Lejyoner iki yarış evvel Ankara Çim pistinde iki yedi gibi bir dereceyle üçüncü oldu. Eyyam Bahur ve Li Patron gibi safkanların arkasında formda geliyor. Bu koşuda etkili koşabilir. beş nolu safkan Yavuz Keyf ise iki önceki koşusunda çok iyi grubu hafif kiloyla geçti. Vedat, Vedat Abiş de aktaresi var, dektaresi var. O yüzden şans verdim.
Bir numaralı safkan Ahentay, üzerinde apranti de olsa sürpriz şansı olacağını düşündüğüm bu safkan bir önceki koşusu sert grupta. Altınoğlu safkan Hoşli takipte gidecek safkan bu formuyla şans tanımayı bence hak ediyor. Sıralamam dört, on, sekiz, dokuz, on bir, altı, beş, bir. İkinci altılı tahminlerim bu kadardı. Herkese bol şans dilerim.